İyi akşamlar dostlar. yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar, üyelerimizin istediği toplamda beş tane hissenin teknik olarak değerlendirilmesini yapmaya çalışacağım kısa ve hızlı bir şekilde. Tabi bu arkadaşlar neye göre istiyor? Aşağıdaki katıl butonundan arkadaşlar şu okun gösterdiği yerden haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse paketlerini üye olan arkadaşlarımız da TikTok'tan profil kısmından ilgili planları seçen arkadaşlar, abonelik kısmından ilgili planları seçen arkadaşlarımız da hisselerini yazdıkları zaman yorumlara veya mesaj şeklinde bunları görüyorum arkadaşlar. Hissenizi değerlendirmeye çalışıyorum. Şimdi gelelim ilk hissemiz BİMAŞ. Arkadaşlar BİMAŞ'ı gördüğünüz gibi Mart ayından itibaren bir kanal üzerinde hareket etmeye çalışıyor. Daha doğrusu tam paralel olmasa bir kanalımız var. Hisse arkadaşlar bir defa beş yüz seksen ikinin üzerine atarsa arkasından altı yüz yirmi üç direncimiz devreye girmeye çalışacak. altı yüz yirmi üç direncini kırdığı zaman da hemen şöyle bakalım arkadaşlar nerelere kadar gitme potansiyeline sahip olabilir. Daha önceki bir bant aralığımız arkadaşlar devreye girer. Bakın şöyle bir görüntü. Kabaca bugün itibariyle bin dokuz yüzler arkadaşlar rayına girme ihtimali olabilir. Aklınıza bulunsun. Peki bu iyi senaryo ama bunun kötüsü yok mu? Var arkadaşlar. Bakın şu aşağıdaki tam paralel olmayan kanalımıza baktığımız zaman da beş yüz liranın altına inmesi bugün itibariyle arkadaşlar bu değer bizi ciddi anlamda sıkıntıya sokabilir. Hissede bir rutinlik söz konusu, yani çok böyle bir volatil, volatilitesi olan bir hisse arkadaşlar değil, onu söyleyelim. Yani böyle hani emekli maaşı gibi böyle her ay böyle dediğim periyot arkadaşlar şu hareketi kastetmek istiyorum. Yani geliyor bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı, bir yukarı, tam, tam böyle testere piyasası, tam emekli hayatı yaşayabilecek durumlar için arkadaşlar istikrarlı gidiyormuş gibi gözüküyor. Dipten alınıp tepeden satılabilecek hisseymiş gibi benim görüntüm bu şekilde karşıma çıktı BİMAŞ için. Direnç ve destekleri söyledik. Hedef noktalarında arkadaşlar az çok değerlendirmeye çalıştım. Ve gelelim Koç Holding'e. İkinci sıradaki hissemiz Koç Holding'de durum nedir ne değildir? Arkadaşlar bakın geçmişte bir bandı vardı. Bu bandı yukarıya doğru kırdı. Bakın bandımızdan kastım şu. Bandı yukarıya doğru kırdı. Şimdi ikinci bir bant oluşturma çabası içerisinde onayını da almak istiyormuş gibi gözüküyor. Yani şurada arkadaşlar aslında almış olma ihtimali bile var diyebiliriz ama illa buraya dokundurup kaçacak bir durumu söz konusu değil. Buradan tabii ki baktığımız zaman hisse bu sefer ne yapma ihtimali var? Yukarıda eğer bu bantta vaktini geçirdiyse şöyle biraz bakalım arkadaşlar. Yukarıda bizim için şu anda hedef nokta bugün itibariyle yüz seksen üç ama eğer yani şöyle bir e, periyoda bakarsak da yüz yetmiş beş yüz yetmiş altı yavaş yavaş gitme arzusu var gibi gözüküyor. Hissede dikkatimi çeken bir unsur daha var arkadaşlar. Bakın onu da söylemekte fayda var. Hissenin şu bölgesinde bir hacim artışı var. Kendiniz de görüyorsunuz zaten şöyle gördüğüm zaman. Hatta bu bölgelerde ortalama hacim on üç milyon lotlar civarındayken şu anda otuz iki otuz beş milyon yirmi beş milyon lotlar civarında. Yani en minimum iki kat artmış, maksimum üç kat artmış bir işlem hacminden bahsediyoruz arkadaşlar ortalama olarak. Şimdi buradan baktığımız zaman da eğer ki şöyle bir durum, yeni bir formasyon ortaya çıkma ihtimali var. Hemen şunu biraz kalınlaştıralım. Bakın olası bir çanak durumu oluşursa arkadaşlar, bakın olası bir çanak durumu oluşursa Hissenin hedeflemesi bölgesi aşağıda yüz yirmi sekiz, tepede de iki yüz yetmiş olduğunu düşünürsek arkadaşlar dört yüz yirmi bizim için hedef nokta olarak karşımıza çıkar. Yani şunun derinliği kadar, şu çanağın derinliği kadar arkadaşlar yukarıda bir yüz elli baz puan daha iki yüz yetmiş, üç yüz yirmi, dört yüz yirmi yapar arkadaşlar. dört yüz yirmiye kadar bir gitme potansiyeline sahip olabilir. Tabi bunu nasıl yapma ihtimali var arkadaşlar? Bir defa hacmin devam etmesi lazım. İkincisi iki yüz yedi ve arkasından da iki yüz yetmiş üç dirençlerini geçiyor olabilmesi lazım arkadaşlar. Bu aklımızın ucunda bulunsun. Peki kötü senaryo olarak aklımıza ne geliyor? Aşağıda baktığımız zaman arkadaşlar daha önce yokladığını, onay aldığını düşünebileceğimiz nokta yüz kırk üç lira civarını altını aşağı doğru kırarsa ilk önce sağlam bir destek olan yüz yirmi sekiz yüz otuz dört bandı devreye girecektir. yüz yirmi sekiz yüz otuz dört bandını aşağı doğru kırarsa da arkadaşlar yandı gülüm ketenel olma ihtimali var. Bu sefer gündeme altmış sekizler devreye girme ihtimali çıkabilir arkadaşlar. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun diyelim. Bakın şöyle şu bant aralığını arkadaşlar yoklayarsa biraz e, buradan tutunamazsa ciddi anlamda sıkıntı yaratabilir. Olumlu ve olumsuz senaryoları sizle paylaşmaya çalıştım. Ve gelelim Migros'ta durum nedir ne değildir diye. Şimdi Migros'ta arkadaşlar açıkçası pek de hoşuma giden bir durum açıkçası yok gibi gözüküyor. Neden? Şimdi büyük ihtimal R S I'de de benzer durum oluştu mu geçmişte? İlk önce şuradan bir arkadaşlar şöyle bir aşağı doğru hafiften bir meyil var gibi gözüküyor. Bu benim pek hoşuma gitmedi açıkçası. Şöyle bir görüntü arkadaşlar. Bir kanalımsı bir görüntü var gibi gözüküyor. Bir de R S I'mize bakalım. Bakın arkadaşlar bunu ben kendi risk kriterlerime göre değerlendiriyorum. Şimdi baktığımız zaman zaten burada bir negatif uyumsuzluk varmış ve bunun sonucunda arkadaşlar aşağı doğru girmiş. Bakın negatif uyumsuzluğu şöyle anlatalım. Şu kırmızı kafaları görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle kabaca aşağı doğru gidiyor. Hatta şunu ben siyah yapayım mı? Karıştırmayın üstteki. Bakın şu siyahı görüyor musunuz arkadaşlar? Kırmızıların tepesinden gidiyor. Aşağı meyilliyken, tamam mı? Aynı dönemde arkadaşlar hemen şu R S I'yi sileceğim. Bakın fiyat yukarı doğru gitmiş. Bu da ister istemez bir negatif uyumsuzluk ve negatif uyumsuzluğun sonucu da aşağı doğru bir secde durumu olma ihtimali karşımıza çıkarabilir. Tabi bu belli bir yere kadar, yani tutup da ta aşağılara gelecek hali şu aşamada yok. yirmi sekiz lira otuz lira görme ihtimali tabii şu aşama çok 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 düşük arkadaşlar. Şunu hemen belirtelim. Aşağıdaki şu anda kanal desteğimiz gördüğümüz kadarıyla dört yüz üç lira. Fiyat desteğimiz üç yüz doksan altı lira. Bakın şu bölge arkadaşlar. Bu üç yüz doksan altıyı aşağı doğru kırarsa işte o zaman pardon evet üç yüz doksan altı civarını aşağı doğru kırarsa aşağıda hemen üç yüz yirmi devreye girer. Onu söylemekte fayda var. O da şurası. üç yüz yirminin altını hiç kimsenin de görmesini istemem arkadaşlar. yüz elli altıya kadar ciddi sağlam bir desteği yok. Yukarıda da baktığımız zaman hemen tekrar söyleyeyim. Şu anda beş yüz otuz dört lira bizim için kanal direnci olarak karşımıza çıkıyor. Fiyat direncimiz de arkadaşlar altı yüz üç lira. altı yüz üç liranın üzerine çıktığı zaman yeni ufuklara yelken açma ihtimali var. Buradan şu devreye girer arkadaşlar. Haftalıkta gözüküyor mu bilmiyorum ama hemen şöyle bakın bir e, ne diyelim arkadaşlar e, Bayrak flama formasyonu, flama formasyonu deme imkanımız var mı? Açıkçası belki devreye girme ihtimali olabilir arkadaşlar. O da şu, bakın kabaca söyleyeyim arkadaşlar. Çok zorlama bir yorum olacak ama şöyle bir görüntü arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntü. Buradan baktığımız zaman da dibinin yirmi dokuz tepesinde altı yüz olduğunu düşünürsek arkadaşlar bin iki yüzler hedef olmaya karşımıza çıkabilir. Ama bakın bunun haftalık olduğunu söyleyeyim. Bu bugünden yarın olabilecek bir durum olmadığını da söyleyeyim. Sadece eğer olası bayrak bir flama formasyonu dersek haftalıkta öyle bir durum söz konusu ama biraz daha kısa vadeli veya orta vadeli bakmakta fayda var diye söyleyelim. Şu aşamada üç yüz doksan dört altını kırmamasını arkadaşlar e, dua edin, başka bir şey <laughs> etmeyin. Onu söylemekte fayda var diyelim. Ve Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Emlak Konut'a baktığımız zaman gayet de istikrarlı arkadaşlar, güzel bir şekilde gidiyor. Yani hoşuma gitti grafiği açıkçası ama tabii benim hoşuma gidecek gitti demek da uçacak kaçacak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Şöyle bir görüntü kabaca karşımıza çıktı. Hissenin arkadaşlar belli zaten, yani ne yapılacağı az çok buradan kendiniz de görüyorsunuz. Aşağıda destek noktamız bugün itibariyle on üç lira arkadaşlar, zaman geçtikçe büyük ihtimalle on beş lira kadar çıkabilir. Yukarıda direnç noktamız şu aşamada yirmi üç lira, ileride de arkadaşlar büyük ihtimalle hemen şöyle bakmaya çalışıyorum. yirmi altılar yirmi yediler olma ihtimali, hemen bir daha yanlış konuşmayayım da arkadaşlar. yirmi altı yirmi yediler olma ihtimali var gözüküyor. Kanal direnç ve destekleri. Şimdi bunun dışında arkadaşlar hissede her şey bu haftalık tabii, onu da söylemekte fayda var. Biraz daha şöyle baktığımız zaman evet haftalıkta zaten bunu karşılıyor. Çok da fazla söze gerek yok arkadaşlar. Yani aşağı ve yukarı hareketler az çok belli. Testere piyasası kanal içerisinde bu devam ediyor. Tırtıl gibi sürünmeye devam ediyor. Genel görüntü arkadaşlar bu şekilde diyelim. Ve Pegasus'a bakalım. Pegasus'ta durum nedir ne değildir diye. Pegasus'ta arkadaşlar bakın son durakta mıdır? Yani son durak filmi var ya. Hemen şöyle bakmaya yok, durağı arkadaşlar geçmeye başlamış ama yani özellikle söyleyeyim, dikkat edin. Bakın hisseye arkadaşlar, bakın şu aşamada durduğu yer çok önemli. Yani burada birisi hoş dediği zaman <laughs> arkadaşlar aşağı nereye gideceği belli olmaz, onu söyleyeyim. Bakın destekleri hemen çizelim. Hemen şurada çok da böyle bakın yüz doksan yedi ve yüz elli sekiz arkadaşlar aklınıza bulunsun. Beni korkutan şurası. Bakın şu arkadaşlar beni korkutuyor. Neden? Hacim yükselmiş. Peki fiyat ne yapmış? Aşağıymış. Ha işte burası yandı gülüm keten alma olma ihtimalini karşımıza ihtimalini bakın diyorum arkadaşlar çıkaran bir durum. Yani fiyat düşerken eğer hacim artıyorsa ben o hisseden biraz korkarım arkadaşlar. Net bir şekilde söyleyeyim. Ha bu illa düşecek anlamına gelmiyor ama riskli durum benim için arkadaşlar. Yani benim buna cız diyebileceğim, kendi adıma konuşuyorum buna. Çünkü ben bu tür hisseleri genelde çok sevmiyorum arkadaşlar. Ben dipçi bir adamım. Dipten yakalamaya, R S I düşük değerleri yakalamaya, pozitif uyumsuzluğu yakalamaya, Bollinger bandında daralmaya arkadaşlar, yükseliş trendinde destek noktasına yakalamaya çalışırım. Ama bu şekilde bu tür hisseler benim için hani başkası alsın ben kurcalamam, yani sizin olsun diyebileceğim bir hisse açıkçası.
İnşallah kurtarır arkadaşlar. Yani yukarı yönlü bir harekete baktığımız zaman şu aşamada hani el sürme ihtimalim benim zayıf arkadaşlar. Ha, pozitif uyumsuzluk var mı? Evet, günlükte ciddi bir pozitif uyumsuzluk var. Bu da belirgin bir şekilde. Aşağıda hatta e, R S I'de bir sıkışma da söz konusu olma ihtimali var arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman yani bir tepki hareketi gelebilir mi? Yani şu aşamada sadece gelirse bir tepki hareketi gelebilir. Onun dışında yükseliş trendini şu aşama benim arkadaşlar bu indikatörlerle çok da gördüğümü söyleyemem. Hayırlısı diyelim. Allah herkese arkadaşlar bol bol tavan nasip etsin. Aşağıdaki destek noktalarını söyledik. Yukarı direnç noktalarımızda iki yüz on beşten bu Bollinger Bandı'nın orta noktası arkadaşlar bizim ilk direncimiz. Bunun dışında fiyat dirençlerimiz iki yüz yirmi yedi, iki yüz otuz dokuz. Yani ben bu hisseye arkadaşlar girebileceğim nokta iki yüz seksen yediyi görmeden ben bu hisseye kendi adıma gireyim, e, konuşayım arkadaşlar. Girme ihtimalim biraz zayıf olan bir hisse. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.